Ben Ferit Sancakzade. En kötü hikayemi en sevdiklerim yazdı benim. Düğünümden üç gün önce aldatıldım. Ferit Sancakzade ismim. Bu hayatta görebileceğiniz en büyük utancı yaşamış bir adamım ben. En zoru da ne biliyor musunuz? Bir cevap aramak. Her dakika, her saniye kendini suçlamak. Neden ben? Neden? Neden? İhaneti hak edecek ne yaptım ki ben? Yaşadığım utancı kimselere anlatamıyorum. Aileme bile. Oysa bu utançta onların da payı var. En başta annemin. Aslında bu kız beni aldattı deyip işin içinden sıyrılmak en kolayı. Ama bir kadına bunu yapamam. Ben böyle bir adam değilim. Sessizce bu utançtan kurtulmam lazım benim. Beni ben yapan her şeyle savaşmam lazım. Mecburum savaşmaya.
Ben Ayşe Yılmaz. Öksüz ve yetim büyüdüm. Dünyanın bütün yükü sırtımda. Ama ben yılmadım, yorulmadım. İnsanları, hayvanları, hayatı sevmeye yemin ettim. Yaşama telaşında kalbimi unuttum. Kalbimin kapıları hep kilitliydi. Bir gün ansızın birinin o kapıyı çalacağı ve bütün hayatımın bir anda değişeceğini nereden bilebilirdim? Aşk böyle bir şey galiba. Bir anda gelir ve hayatın değişir.
Ben Hande Varoğlu. Hayatı dibine kadar yaşamak bana göre. Nasıl ki her sabah bıkmadan veriyorsa sıcaklığını, ışığını güneş, ben de o ışığı kendimden alırım. Her gece karanlığımda kaybolsam da ben her sabah yeniden doğar, yolumu bulurum. Bazıları özgüven der buna, bazıları ego. Çünkü ben Hande'yi seviyorum. Aklıma diz çöktüren, kalbime attıran ne varsa o bana ait olmalı. Hande'nin olmalı. Ferit'i de geri kazanacağım. Herkes savaşı kaybettiğimi sanıyor. Ben bitti demeden bitmez.
Ben Yaman Öztürk. Bir günah işlersin, bin sevabın sorgulanır. Nankör derler, hain derler. Damgayı vururlar alnının ortasına. Neymiş? Kardeş bildiğim adamın nişanlısına göz koymuşum. Hangi kitapta yazıyor sevmenin günah olduğu? En başından sevdim ben o kızı. O da beni seviyor. Son ana kadar bekledim. Kalbinin sesini dinler, vazgeçer dedim. Yapamadı. Size yemin ederim Seyis'in oğlu değil, Sancakzadelerin oğlu olsaydım Hande ile rüya gibi bir aşk yaşardık biz. Şu dünyada var ya, parayı karnını doyurmak için toplayana dilenci, yatlar katlar için toplayana yatırımcı diyorlar. Çözdüm ben meseleyi, tamam. Paraysa para, güçse güç o zaman. Ben gemileri yaktım sevdiğim için. Hodri meydan.
Ben Azade Sancakzade. Atalarım bu toprakları da, konağı da yadigar bıraktı bana. Hayatın önüme altın tepsiyle sunduğu bütün fırsatları değerlendirdim. Sevdiğim adamla evlendim ve ailemi bir arada tutmak, itibarımı, gelenek ve göreneklerimizi yaşatmak için her şeyi yaptım. Toprağım, konağım, evlatlarım benim en büyük varlığım. Koyduğum kuralların ve düzenimin bozulmasına asla izin vermedim. Aksi halde neler yapabileceğimi beni tanıyan herkes çok iyi bilir.
Ben Adnan Sancakzade. Akıl sermaye derdi babam. Azmetmekse başarının anahtarı. Kendimi bildim bileli aklımla, bileğimle çalıştım durdum. Yılmak yok, durmak yok, yorulmak yoktu. Fabrikalar kurdum, iş getirdim, aşk getirdim memlekete. Ama yoruldum. Yaptıklarım değil, yapamadıklarım yordu beni. Yarım bıraktıklarım yordu. Keşkelerim her geçen gün büyüyor. Yarım bıraktığım hayatlar, sevdalar dağılıyor yüreğimi. Ben sadece Azade Sancakzade'nin kocası ve sadece onun çocuklarının babasıyım.
Ben Sinan Sancakzade. Antakya'nın göbeğinde dedelerden kalma konakta yaşıyorum. Yaşamak denirse buna. Aslında ölüyorum. Derinlerde gömüyorlar. Ağır ağır hem de. Yok, hastalık falan değil mesele. Sevdikleri tarafından yok sayıldığı için hiçliğe itilmek benim derdim. Kimse çırpındığımı görmüyor. Kimse büyüdüğümü, yuva kurduğumu, baba olduğumu, hatta yaşadığımı görmüyor, göremiyor. Bense ısrarla gömülmek değil, dirilmek istiyorum. Diriltmek istiyorum bana ait olanı. Ailemi, karımı, kızımı. Onlara kocası, babası kim göstermek istiyorum.
Ben Leman Sancakzade. Bu konağa gelin gelmeden önce nasıl biriydim? Çoktan unuttum. Kayınvalidem seçti beni. Beni Leman Sancakzade o yaptı. Sancakzade olmak büyük mesele bizim buralarda. Taşımak da zordur bu soyun ismini. Fazla açık sözlü olduğumu, ağzımda bakla ıslanmadığımı söyleyenler haklılar. Ama ne yapayım? Huyum bu. Hayatım boyunca iyi bir eş, Azade Sultan'a uygun bir gelin ve kızıma iyi bir anne olmaya çabaladım durdum. Ama kayınvalidemin gözdesi olamadım. Elimden gelen bunlar. Daha fazlasını istemedim. Acaba isteseydim hayatım değişebilir miydi?
Ben Müge Sancakzade. Kocaman konakta doğdum. Yediğim önümde, yemediğim arkamda. Hayallerim bu konaktan daha büyük.
Bir gün beni anlayan biri çıkacak mı? Elimden tutup beni özgürlüğe, hayallerime kavuşturacak mı? Bilmiyorum. Bekliyorum. Bekliyorum dediysem boş boş değil. Elimden geleni yaparak Azade Sultan'ı kızdırmayı başarıyorum. Deli dolu olduğum için o çok korkuyor. Bense hiç korkmuyorum. İçim kıpır kıpır. Gençlik de böyle bir şey değil mi zaten?
Ben İhsan. Abi kardeş Sancakzadelerin hazır konağına, servetine kurulduk sanıyorsunuz değil mi? Kazın ayağı öyle değil hemşerim. Fabrikaları dişiyle, tırnağıyla kurdu büyüttü benim abim. Hayatı çalışmakla geçti garibin. Gururlu da. Her an çantasını alıp çekip gidecek kadar. Tersi ters. Servet, mervet umrunda olmaz. Ama benim umurumda. Abimin emeklerini zayi ettirmem. Karısının onu kapı önüne koyacağı güne hazırım ben. Çünkü abime borcum var. Bana Vedia'mı getirdi. Aşık olduğum kadını. Vedia'm için, abim için yaşıyorum. Gerisi fasafiso.
Ben Vediye. Hayallerim başka, hayatım bambaşka oldu benim. Bir zamanlar yeri göğü inleten sesimle herkesi kendime hayran bırakırken kırık bir aşk hikayesiyle kendimi bu konakta buldum. İstenmeyen gelin Vediye. Arkamda kaybettiğim bir evlat. İmkansız bir aşk kaldı. Böyle dimdik durduğuma bakmayın. Kalbimde derin bir yarayla yaşıyorum.
Ben Zümrüt Varoğlu. Antakya'nın sevilen sayılan ailelerindeniz çok şükür. Hırslarım, hedeflerim yok mu? Var. Herkeste olduğu kadar. Hadi, hadi açık konuşayım. Benimki biraz daha fazla. Biricik kızımı, kocamı, gösterişli hayatımı çok severim. Mülayim göründüğüme de bakmayın. Önüme taş koyuldu mu neler yapabileceğimi ben bile kestiremem.
Ben Hüseyin Varoğlu'yum. Bir babanın tek bir kız evladı varsa onu üzmekten korkmalı herkes. Hele ki o kız Hüseyin Varoğlu'nun kızıysa geçmiş olsun canını yakanın. Benim kızımın canını yakanlar çoktan cezayı hak etti. Ama ne dersin? Kızım seviyorum diyor. Aşığım diyor. Onu istiyorum diyor. Bir baba olarak bana sabretmek düştü.
Ben Baha. Koca İstanbul'da bulduk biz birbirimizi. Kader ortaklığına çoktan başlamışız Ayşem'le.
Biz kardeşiz deyip geçiştiriyor. Dedim ki Ayşe'me, madem evlilikten korkuyorsun artık ben de lafını etmem. Hazır olunca söylersin, gideriz memlekete, öpersin alnımın elini, takarız yüzükleri. Bizim kız utandı, soktu lafı. Bekletmeye açtı insanları boşuna. Ben evlenmem kimseyle. Dedim ben beklerim. Seven beklemez mi? Anam da her konuşmamızda Ayşe'mi sorar. Ne zaman getireceksin uşağım gelinimi diye. Sabır diyorum ana, sabır. Sabrın sonu selamet. Söz vermişim anama. Hem gönlü olmasa yanına yaklaştırır mı, sokar mı evine elin adamını? Bu saatten sonra kimselere yar etmem ben Ayşe'mi.
Kalp Yarası A T V'de.